Maskeler çıktı mı çocuklarımın ya kızımın suratı kıpkırmızı oluyor. Eve geldiğinde üzülüyorum. Bunların neden kıymeti bilinmiyor? Neden bunları hiçbir zaman işte hasta yakınları, hastalar takdir etmiyorlar? Şiddet gösteriyorlar. Sağlıkçılar bizim için uğraşıyor, bizim iyiliğimiz için uğraşıyor. Neden bunların yaptıkları hiçbir şeyin önemsenmiyor? Ben buna çok üzülüyorum.
Merhabalar, benim ablam İstanbul'da hemşire. Covid süreci boyunca çok zor ve yoğun şartlarda çalıştı. Kendisi de üstelik Covid geçirdi. Neredeyse hiç göremedik kendisini ve çok özlüyoruz. Bütün sağlık çalışanları bu süreçte canla başla çalıştılar. Öncelikle hepsine teşekkür etmek gerekiyor.
Herkese merhaba. Bir üniversite öğrencisiyim. Hayata karşı her zaman umudunu taptaze tutmaya çalışan, diri tutmaya çalışan bir gencim. Ve bunu ablamdan öğrendim. Hayatta mücadele etmenin ne kadar önemli olduğunu, haklarını savunmanın, sendikalı olmanın ne kadar kıymetli bir şey olduğunu aslında bana ablam öğretti. Ve ben bununla gurur duyuyorum.
Sağlıklar için endişeleniyorum ve de çok da üzülüyorum. Ailemden kızım var, yeğenim var. İnsanlar doktora iyileşmek için gidiyorlar. Ondan sonra doktora şiddet, sağlıkçıya şiddet olmuyor. Her şey için hayır. Sağlıkçının emeği karşılanmıyor, geleceği yok. Araba bile altlarında yok.
Kızım doğduğu günden beri hep doktor olsun istedim. Hep hayalim onu doktor olarak görmekti. Ama bazı işte sorunlar, sağlıkçıların, doktorların yaşadığı sıkıntılar, sorunlar, uğradıkları şiddet, bunları tabii ki de yaşandığı zaman ben diyorum ki içimden acaba kızımı doktor olarak hayal etmese miydim bir anne olarak? Bazen de aklımdan geçirmiyor değilim. Onları nöbete gönderdiğimizde arkasında bıraktıkları sevdikleri de aynı onlarla beraber nöbet tutuyor. İşte tek tesellimiz kızımın tek başına olmadığı, onun gibi nice sağlık dağıtan, sağlık veren arkadaşları var. Birbirine sahip çıksınlar inşallah. İyi günler, güzel günler bulsunlar. Çünkü çok ağır ve zor bir görevi yerine getiriyorlar.
Sağlıkçılara yapılan şiddeti kınıyor, çok üzülüyor ve endişeleniyorum. Canımızın bir parçası olan sen ve senin kadar çok değerli olan sağlık emekçileri için iyi dileklerde bulunup çok dua ediyorum.
Sağlık işçileri olarak gerçekten çok büyük problemler yaşıyorlar ve aynı zamanda bir mücadele de yürütüyorlar. Geçtiğimiz günlerde iş bırakma eylemlerinden fotoğraflarını, videolarını bizler görüyoruz, izliyoruz.
Ve ben kendi adıma bir sağlık işçisinin kardeşi olarak çok gururlanıyorum. Tıpkı onlar gibi. Yürüttükleri mücadeleyi çok haklı ve çok anlamlı buluyorum. 8 Mart gibi Dünya Emekçi Kadınlar Günü gibi önemli bir günde de bu mücadeleyi yürütmelerini ve hep bir arada olmalarını, kenetlenmelerini çok anlamlı buluyorum ve çok güzel hissediyorum. Ben de onlarla birlikte bu güzel duyguyu hissediyorum. Onlar biliyorum ki sadece kendileri için değil, bizler için de mücadele ediyorlar. Ve o yüzden ben diyorum ki iyi ki varsınız ve hepinizi çok seviyorum.